Hepinize merhaba arkadaşlar. 6. sınıftan soruyu çözmeye çalışacağız. İkinci dereceden soru. Şimdi siz bu soruyu böyle baktığınız çok şey geldi. O zaman size şöyle hemen başarısız yanlış şey yapma. Ama doğruysa şu an bunu yapanlar da var. O zaman onlar çok daha başarılı oluyor. Şimdi yapalım mı o zaman? Bir bakalım. 3 arkadaş uzunluğu 6 tam 1 bölü 6 metre olan masada görselde görüldüğü gibi çalışmaktadır. Masanın üzerindeki haritanın masanın kenarına olan uzaklıkları görselde verilmiştir. Buna göre haritanın soru işaretleriyle gösterilen uzunluğu kaç metredir? Şimdi buradan 1 bölü 2 var. Hani bunları böyle yazanlar var. Hiçbir şey anlamayanlardan bahsediyorum. Şimdi beni dinleyin. Haritanın uzun kenarının uzunluğu. Yani haritanın uzun kenarının bize bu alanı istiyor, soru işaretli alan. Bunun için masanın uzunluğundan çıkarınca sonuca ulaşacağım. Yani bununla bunu toplayacağım ikisine. Sonra da 6'dan 1 bölü 6'dan çıkaracağım. Hadi bakalım. Yapıyoruz. Yapalım şuraya. 1 tam 1 bölü 2 artı 2 tam 1 bölü 3. Şimdi paydaları eşitlemem gerekiyor. Ne yapacağım? Bunu 3 ile, bunu da 2 ile genişleteceğim. 1 tam 3 bölü 6 artı 2 tam 3 2 bölü 3. Gözüküyor mu? Şimdi işlemlerini ne yapacağız? Cevap da 3, 3 artı 2 5 olur. 3 tam oluyor olacak ve 6. 3 tam 5 bölü 6. Şimdi ne yapacağız? Masanın uzunluğundan çıkarınca sonuca ulaşacağım. Yani 6 tam 1 bölü 6'dan çıkartacağım. 6 tam 1 bölü 6 eksi 3 tam 5 bölü 6. Buraya yazdım. Şimdi paylara bakalım. Ben buraya yazdım. Paydalar eşit ama tam sayı şey yapacağız. Şimdi bu kural neydi? Burayı çarpıyorduk. Bunlarla da burayı da topluyorduk. O zaman 6 kere 6 artı 1 bölü 6 artı 3 kere 6 artı 5. 3 kere 6 artı 5 bölü 6. 6 kere 6 36. 37 bölü 6. 37 bölü 6 eksi, dakika, eksi bu eksi. Artı değil eksi. 3 kere 6 artı 5 23. 23 bölü 6 eşittir. 37'den 23 çıktığında 14 kalıyordu. 14 bölü 6. Şimdi 14 bölü 6 şıklarda yok. O zaman biz bunu sadeleştirelim. Nasıl olacak? 14'ü böleceğiz 6'ya. 6'ya. 2 kere 6 12. Çıkaracağız. 4'ten 2 çıktı. 2 0. Şimdi bu tam kısmı bu da tarafı. Şimdi 2 tam 2 tam 2 bölü 2 6 bölü 2 eşittir 2 tam 2 tam 1 bölü 3. Cevap A'dır. Tam kısım pay kısmı. Böyle yaparak bölerek paydasını buluyoruz. Evet, böyle bir soru var. Şimdi bu soruyu nasıl yapacağız? Bu soruyu sadeleştireceğiz. Sadeleştirmeyi bilen var mı? Sadeleştireceğiz. Hayır, sadeleştirmeyeceğiz, genişleteceğiz. Çünkü böyle yapamayız. Bunu 9'la, bunu da 8'le genişleteceğiz. Yani genişletme nedir? Genişletme, biz dedik ya mesela 10, 10 olacak. Burası 5, burası da 5. Ama burası 7 olabilir, 7 de olabilir. O zaman ne oluyor?
12 bölü 10. Yani burası hep sabittir. Yani payda hep sabit olacak ama pay değişebilir. Kolay bir sadeleştirme yöntemi yapacağım. Şimdi burada hangisi olmalıdır? 15 olmalıdır. Bu 5 kere 3 15, 3 kere 5 15 olacak. 5 kere 1 5, 5 kere 3 15. 6 kere 3 18. 5 kere 3 15. Ve bunların toplamını diyor. 10, 18 artı 15 23. 23 bölü 15 cevap. Tamam, gelelim sorumuza. 1 bölü 8'den 1 bölü 9'u çıkartınız. Burada da eşitlik 72 olacak. 1 kere 9 9. 8 kere 9 72. Ama eksi yazıyorum. 8 kere 1 8. 8 kere 9 72 olacak. Cevap da 9'dan 8 çıktı 1. Payda da 72 idi. 1 bölü 72'dir. Sınavlarda da sana bu soru gibi gelebilir.
Soruları yapabilmek için de bol bol kitap okuyabilirsiniz.
Bye bye.